Ben Alp Arbak.
Ben Fatih Bozoğlu.
Bize göre de yine bu hafta sizlerle beraberiz. Geçtiğimiz hafta konuşmuş olduklarımızın tamamının gerçekleşmesi acaba bir kader mi Fatih?
<laughs> Kent Konseyi ile ilgili <coughs> tabii buradan Uğur Mumcu'yu anmadan geçmemek lazım. Ne demişti Uğur Mumcu? Herkesin hani ilke olarak kabul etmesi gereken, beyninin tam ortasına koyması gereken ve asla unutmaması gereken, özellikle bizlerin, gazetecilerin hiç unutmaması gereken bir cümleydi o. Artık bir veciz söz bence. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz.
Bazı arkadaşlar çok sürpriz diyor, bazı arkadaşlar da şaşırıyor ama ne sürpriz ne de şaşılacak bir şey var.
Neyden bahsediyoruz? Kent Konseyi.
Kent Konseyi'nden bahsediyoruz. <laughs> Bizi hiçbir şekilde şaşırtmadığı gibi aslında sonuçlar böyle olmasaydı bilemiyorum Fatih aynı şeyi mi düşünür ama ben şaşırırdım. Çünkü tamamen tam olarak böyle bir şey olmasını bekliyordum. Peki neler oldu? Fatih sen yerinde takip ettin. Ben takip etmedim açıkça. Niye takip etmedim de burada söyleyeceğim, ondan sonra sana sormak istiyorum. Bana çok samimi gelmiyor bazı şeyler sevgili Bodrumlular. Yani kent konseyinden bahsetmiyorum. Ama işleyiş olarak, seçim olarak bakıldığında çok fazla böyle belki ön planda olan ama işlevsel olarak bakıldığında kitapta yazdığı kadar işlevi olmayan bir konseyin bu kadar çok tartışmalı seçimle Bodrum'un kamuoyuna gelmesi bana samimi gelmiyor. Dolayısıyla bunun böyle olacağını bildiğim için ben kent konseyi seçimlerini yerinde takip etmedim. Mensup bulunmuş olduğum derneğin başkanı girip oyunu kullandı. Hepsi o kadar. Ama yerinde takip etmememe rağmen geçen hafta Fatih ile konuşmuş olduğumuz her şeyin gerçekleşmesi de aslında herkesin bu konuyla ilgili ne düşündüğünü çok net bir şekilde ortaya koydu. Sen biraz anlatır mısın? Oradaydın çünkü.
Evet, <clears throat> zaten <clears throat> o günkü haberlerde de diğer gazeteci arkadaşlarım da ben de bazı yorumlarda bulunmuştuk. Ve o yorumların sonucunda seçim süreci hani her zamanki gibi geçti diyelim. Ama şunu özellikle belirtmekte fayda var. Bazı noktalar var ki onlar önemli. Yani işte TMMOB'un kime destek verdiği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kime destek verdiği, AKP ya da MHP'lilerin neden olmadığı, Bodrum Ticaret Odası Başkanı ve Esnaf Odası Başkanı, Deniz Ticaret Odası Başkanı'nın ekip halinde içeri girip gövde gösterisi yapması, belediye başkanının oradaki etkisi, yani önce kimi destekliyordu sonra kimi destekliyor, onu tam olarak anlaşılamaması,
Evet.
İşte bazı meclis üyelerinin bu konuyla ilgili birebir çalışması, yani Emre lehine mi, Gamze lehine mi de olsa neden böyle bir seçim çalışması haline dönüştürülmesi. Bunların hepsi konuşulan ve orada görülen şeylerdi. Sizler de farkındasınız. Ama şu konuda aslında çok fazla söyleyecek bir şey yok ama bazı detaylar var, ince detaylar da var ama bazılarını da hani bizde saklı olsun diye söyleyemiyoruz. Çünkü kişisel verilere ilgilendiren bazı konular var. Onları siz zaten fark etmişsinizdir ama seçim atmosferi anlamında kent konseyinin bu kadar yoğun bir bombardımana tutulmasının çok anlamı olmaması gerektiğini düşünüyorum. Hatta belki bir ittifak, senin de söylediğin gibi bir ittifak içinde bu işin yürümesi gerekliliğini düşünüyorum. Ama bir sürü bir sürü bir sürü etkenler var. Ama seçim süreci içinde en çok konuşulan konulardan bir tanesi Gamze mi Emre mi konusunda en başından beri söylediğim bir şey vardı. Gamze Türk Oğuz da Emre Köroğlu da bu işi liyakatıyla yapabilecek nitelikte bilgi sahibi, kültür sahibi ve donanıma sahiptir. Yani Emre de olsa, Gamze de olsa bu konuda hiçbir sıkıntı olmayacağını zaten en baştan ben söylemiştim. Yine aynı iddiada bulunuyorum. Ha, Emre'nin seçilememesi konusunda en çok konuşulan şeylerden bir tanesi işte Emre her yere aday. Bunu ben kendisine de sordum. Evet dedi, Kent Konseyi'nin kuruluşunda da ben vardım ve Hamdi Topçuoğlu ile birlikte istişare ettik ve bu konuyla ilgili bir seçim atmosferine girme durumunda kaldım. Hedefim Bodrum için, kent için bir şeyler yapabilmekti. Sıçrama tahtası mı burası senin için dedim. Bu nedenle mi Kent Konseyi Başkanlığı'na aday oldun diye sordum. Aynen şunu söyledi ki çok da haklı. Emre Köroğlu'nun CV'sine baktığınızda yaptıkları, Bodrum için yaptıkları, iş dünyası için yaptıkları, çevre için yaptıkları her anlamda tamamen liyakat içeren bir CV'ye sahip. Başarılı bir iş insanı, başarılı bir siyasetçi, başarılı bir çevreci, samimi bir insan, sonuçta Bodrum'da da kendine göre sevilen, sayılan belli bir yere gelmiş bir insan. Yani kent konseyi onun için sıçrama tahtası olmak zorunda değil. Çünkü zaten liyakatı başka eğer bir yerlere aday olacaksa liyakatı bu anlamda yeterli. Bunu özellikle söylemek istedim. Emre Köroğlu asla ve asla kent konseyini sıçrama tahtası olarak düşünmediğini ifade etti. Bu da bu şekilde düşünenlere en azından bilgi verilmiş olsun.
Şimdi Bodrum'da bir seçimlere karşı hangi seçim olursa olsun, bu ister yerel seçim olsun, İster dernek seçimi olsun, ister yakın bir zamanda yaşamış olduğumuz kent konseyi seçimi olsun, ister oda seçimi olsun. Bir direnç var. Birileri gücü elinde tutmak istiyor Fatih. Ve bunu bırakmak istemiyor. O birileri her yerde olmak istiyor. Belediyeye adamını sokmak istiyor. Siyasi parti yönetimlerine adamlarını sokmak istiyor. Sivil toplum örgütlerine adamlarını sokmak istiyor. Müdahil olmak istiyor. Kendi istediklerinin görevde olmasını istiyor. Ve bu güç, bu güçler daha doğrusu son ana kadar Bodrum'da her şeyi yapabilecek güçte şu anda. Fakat buna karşı bir direnç var. Bu direncin kırılması an meselesi Bodrum için ama biz daha şu aralar onu göremeyeceğiz. Ama bu var. Yani bunu kabul etmek gerekiyor. Dolayısıyla bundan sonra herhangi bir yere talip olan, etkin bir yere talip olan kişilerin bu güçlerden <laughs> bir şekilde icazet alması gerekiyor efendim.
İcazet alması gerek.
Yani bu çok net, Kent Konseyi bunu çok çok net gösterdi.
Alp bu konuda kabul etmemiz gereken bir şey var. Bodrum her ne kadar işte dünyada en çok tanınan işte yani destinasyon anlamında da düşündüğünüzde Muğla'dan daha çok tanınan işte İstanbul, Antalya, Bodrum diye sıralamada 3. sıraya gelmiş çok özel bir kent. Ama Bodrum bir kasaba. Ne olur bunu unutmayalım. Yani ne kadar kalabalık olursak, nüfusumuz ne kadar 500 bine yaklaşmış olsa da işte 350-400 bin civarında gidiyor, 500 bine yaklaşmış durumda. Ama ne yaparsanız yapın burası bir kasaba. Doğal olarak siyaset de kasaba siyaseti şeklinde devam edecek. Yani bu konuda böyle hani hayretler içinde bakıyoruz ama aslında hayretler içinde bakılacak çok fazla bir şey yok. Bodrum'daki siyaseti yönlendiren belli kesimler var ve o kesimler onu yönlendirmeye devam edecek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin %60 civarında bir oy oranının olması da bunun bir etkeni zaten. Sonuçta buraya gelen, buraya yerleşen, emekli olmuş ya da yaşamını burada sürdürmeye karar vermiş insanların büyük bölümü biraz daha rahat yaşayabilmek için, biraz daha sosyal hayatlarını daha güçlü gösterebilmek için buraya yerleşmiş, daha rahat olabileceklerini düşünmüş insanlar ve genelde de Cumhuriyet Halk Partisi ve sol kesime oy veriyor. O nedenle de buradaki yapı farklı. Ama aslında Muğla'yı ve Bodrum'u düşündüğünüzde geçmişten bu yana baktığımızda Demokrat Parti kökenli, yani sağ kökenli bir kasaba burası ve siyaset de aslında yine sağ köken mantığıyla devam ediyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi de aslında hani Cumhuriyet Halk Partisi, Adalet Partisi rekabeti hala devam ediyor bence. O Doğru Yol Partisi veya rekabeti hala devam ediyor. Bunu en iç noktalara kadar hissediyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olan Mehmet Kocadon hangi partili arkadaş yani?
Ya hayır, başka bir şey söyleyeceğim ben sana.
Demokrat Partili yani sonuçta.
<laughs> Şöyle bir geçmişe dönün lütfen. Siyasi partilerin seçimlerine bakın. O O zamanlar güçlü olan siyasi partilerin yönetiminde bulunan kişiler şu anda CHP'nin yönetiminde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani o yüzden burada çok fazla konu, yani aslında ben bunu Fatih, yani böyle CHP'ymiş, DYP'ymiş, bilmem neymiş falan filan, bu biraz önce senin söylediğin çok doğru. Bu bir kasaba siyaseti. Yani bu kasaba siyaseti CHP'yi de dizayn ediyor.
Tabii kasaba siyaseti.
İşte AKP'yi de dizayn ediyor. MHP'yi de bir şekilde dizayn ediyor. Ediyor yani ne yaparsanız yapın. Bu böyle oluyor. Ben dirençten bahsederken şunu söylemek istedim. Şimdi daha önce bu gibi seçimlerde pek fazla iki aday çıktığı biz görmezdik. Hep o güç, yani o başta olmasını isteyen güç bir kişi ön plana çıkartır. O bir kişi zaten herkesin desteğini alıp seçimi kazanırdı. Yani seçim adı üstünde seçim olurdu. Şimdi artık yavaş yavaş adaylar çıkmaya başladı. Ama hala o güç kırılamıyor. Onu demek istiyorum ben sana.
Tabii yani bu konuda
Ve bir süre daha kırılamayacak. Onu da söyleyelim.
uzun bir süre kırılamayacak.
Yani 2028 seçimleri, hatta ondan sonra yapılacak olan 2029 seçimlerinde de bu güç etken olacak. Herkes bunu bilsin.
Bu arada programımızı paylaşmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone tuşuna basıp zil sesinde de size bildirim gelmesini unutmayın. Abone olmayı ihmal etmeyin.
Bu arada teşekkür etmek istiyorum ben. Geçen programdan bu zamana Haber Bodrum'un abone sayısında bir 200 kişilik bir artış var.
655'te benim.
Fatih'te de aynen öyle. Yani 500 üzerinde diyecektim ben. 655 olmuş. Yani çok teşekkür ediyoruz sizlere. O aboneyi gaktırıveriyorsunuz gari.
Evet.
<laughs>
Yani 2000 aboneyi 8 ay gibi bir süre içinde 2000 aboneye geçtim. Tabii ki bu elbette ki siz izleyenlerin sayesinde çok teşekkür ediyoruz bu anlamda. Bodrum'da çok güzel bir hava var. Biraz da güzel şeylerden bahsedelim.
Ya biraz güzel şeylerden bahsedelim. Güzel bir hava var da Fatih. Yani herhalde aktüelde göstereceksin şu şeyi. Yani biz kışın burada yaşayan insanlar, biraz önce Fatih dedi 500 bine yaklaştı nüfusumuz dedi. 300-350 bin arasında şu anda Bodrum'da ama bu insanlar burada Bodrum'da yaşıyorlar. Dolayısıyla bu güzel havada da bu güzel sahilin de tadını çıkartıyorlar. Ya şu sahilin hali, yani biraz daha böyle bir bakım, biraz daha böyle özenli olması gerekir diye düşünüyorum. Yani biz şimdi burada program yaparken duracağımız yeri böyle bin defa falan düşünerek yaptık. Neden? Aman bir adım atarsak arka tarafa yuvarlanabiliriz. Çukurlar var. Yani insanlar gelip buraya işte ne bileyim sandalyesini alacak, masasını alacak, çayını kahvesini alacak, içecek burada keyif yapacak. Ama yani şu görüntüler Bodrum'a yakışmıyor Fatih ya. Ya bilemiyorum yani.
Evet, <clears throat> bir disiplinsizlik var.
Var yani.
Ama şuna inanıyorum. Biz şu anda Kumbahçe'deyiz. Kumbahçe'de sezon başı itibariyle, yani seçimin hemen ardından Başkan Tamer Mandalinci burayı dolaştı ve özellikle sahilden, yani tam denizin kıyısından işte 3 metrelik, en az 3 metrelik bir geriye duruş olması gerektiğini esnafla konuştular, anlaştılar. Ama o mümkün oldu mu? Olmadı.
Önümüzdeki sezon için olacak mı? Olmak zorunda. Başka çaresi yok.
Vallahi olması için elimden geleni yapacağım ben gazeteci olarak.
Evet, olmak zorunda.
Yani
Eğer o şekilde olursa, bir de tabii ki buradaki esnafa da şunu net olarak söylemek lazım. Eğer çok sık koyarsanız insanlar zaten gelip oradaki masaya da oturamaz, şezlonga da uzanamaz. Yani çok sık olunca böyle kıç kıça dip dibe tadı çıkmaz o işin. Ama biraz daha geniş olursa hem daha ferah bir şekilde buraya gelen misafirlere konuk etmiş olursunuz. Hem de iyi hizmet olduğu için kalite de arttığı için belki fiyat bile hani bir miktar artırılabilir. Çünkü o sık sıka böyle hani kıç kıça olduğu zaman ben oraya niye para vereyim ki, niye geleyim ki buraya diye düşünmek durumundayım. En azından ben yapmıyorum ama birçok kişi de aynı sıkıntıda ve birçoğu da boş duruyor. Neden? Çünkü öyle sıkış tepiş durmak istemiyor. İşte bunun aralarının bir mesafe konulması gerekiyor, bir disiplin konulması gerekiyor. Bir de bir düzenin olması gerekiyor. Kırmızı sandalye, yeşil sandalye, mor sandalye olmamalı.
evet.
Bir standardı olmak zorunda. Eğer o standardı yakalayabilirsek o zaman işte Bodrum'un turizmine de bir katkı koymuş oluruz. Esnafın geliri de artmış olur aslında bu anlamda. Hani o kaybettiği müşteriyi yakalamış olur. Gelip geçici müşteriden daha çok müdavimler olmaya başlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani ticareti de turizmi de biraz böyle disiplinli yapmakta fayda var diye
Disiplin derken ya aklıma takılan bir konu var benim.
düşünüyorum.
Şimdi yavaş yavaş kış geliyor. Mekanlarda kapanmaya yani kapanma derken açık havada hizmet veren mekanlar kapalı mekana geçmeye başladılar. Ülkemizde biliyorsunuz sigara ile ilgili bir kanun var. Kapalı mekanda sigara içilmez. Fakat bu maalesef uygulanmıyor. Ben burada esnafa hak vermeye çalışıyorum. Yani para kazanmak istiyorlar sonuçta ama ya sigara içmeyen insanlar sadece naylon var, burası kapalı mekan değil diyerek içeri girdiğinde dumandan boğuluyor arkadaşlar. Yani bunun bir düzene girmesi gerekiyor. Yani eğer öyle mekanlarda sigara içilecekse bile bence o mekanlarda artık, çünkü bunu kimse takmıyor. Kimse kusura bakmasın. Sigara içilmeyen bölümün olması gerekiyor. Bugün nereye gidersiniz gidin, kapalı mekanı olan her mekanda bugün sigara içiliyor arkadaşlar. İçiliyor yani. İçilmiyor deme. Bunun denetimi de yok, bir şey de yok. Şimdi sigara içmeyenler kokudan, dumandan rahatsız oluyorlar. Bir de bunun sağlık yönü de var Fatih. Yani önceden mekanlar içerisinde sigara içmek yasak değilken biraz önce söylediğim gibi mekanlar sigara içilmeyen bölümü ayırırlardı. Sigara içmiyorsanız gidip orada sigara içerdiniz.
Evet.
Yani orada yemek yerdiniz. Ama şimdi o da ortadan kalktı. Duman içerisinde boğuluyorsunuz. Bu da beni çok rahatsız ediyor.
Bir de özellikle yiyecek içecek sektörünün de bir disipline girmesi gerekiyor. Biraz yenilik yapmak gerekiyor. Yani Köpoğlu Fava İşte kuru cacık, haydari, atom. Bunun dışında meze yok. Ya biraz geliştirmek gerekiyor. Biraz tadını farklı yönlere çekmek gerekiyor. Yani o meyhane kültürünü, yani Bodrum'un Ege kültürünü, işte otları, o Bodrum'a ve Ege'ye özgü yemekleri de sunmak gerekiyor. Bu önemli. İşte zaten ticaretin de temel noktası o değil mi? Farklılığınızı yaratmanız gerekiyor. Eğer farklılığı yaratamazsanız işte herkes gibi oluyorsunuz. Kazancınız da doğal olarak düşük oluyor. Ama özel olursanız aynı işte bizim Commodore gibi. Ya Commodore'da niye böyle herkes oraya gitmek istiyordu? Ahmet abi çünkü çok özel mezeler yapıyordu. İşte Bodrum'a özgü mezeler yapıyordu. İşte ahtapotu da güzeldi. İşte lakerdadası da güzeldi. Sübiyesi, gara sübiyesi de çok güzeldi böyle.
Ya arkadaş canımızı çektiriyorsun sabah sabah.
Yani bunları eğer yakalayamazsa esnaf işte o zaman böyle sıradan hale dönüşmüş oluyor.
<laughs>
İşte sıradan hale dönüşmemek için de Bodrum'un özellikle yiyecek içecek sektöründe kendine bir düzen vermesi gerekiyor. Bu konuda tabii ticaret odasına çok büyük görev düşüyor. Esnaf odasına çok büyük görev düşüyor.
Kime düşüyor görev?
Ticaret odası ile esnaf odasına. Evet, yani inanmamış gibi gözüküyor ama yani biz söyleyelim de.
Yo, duymadım da o yüzden. <laughs> Duymadım da.
Mahmut Başkan Alp duymamış. Siz isterseniz Alp Arbak'a anlatın. <laughs> Ticaret odasının bu konuda yapmayı. Şimdi fuarlar zamanı geliyor.
Anlaşacaklar.
Önümüzdeki ayın 7'si 8'inde galiba İzmir fuarı var. Sanıyorum Şubat ayında da İstanbul Emit Fuarı var. Bu fuarlarla ilgili çok önemli çalışmalar yapıldığını duyuyoruz ama biraz geç mi kalınıyor acaba? Dikkatli olmak lazım. Sanıyorum Muğla stand olacak ve Muğla standının içinde de işte diğer ilçelerin de dahil olmak üzere Bodrum'un standı olacak diye bu seneki plan o şekilde.
Öyle öyle.
Bakalım nasıl bir süreç olacak? Biz yine Alp Arbak hatta Şenol'u da alıp yine fuarlara gideceğiz.
Evet.
Ve oradaki gözlemlerimizi ve röportajlarımızı sizlere aktarmış olacağız. Şimdiden o sözü vermiş olalım.
O zaman bitirelim bugün.
Bitirmeyelim, birkaç konu daha var.
Hepsini bugün konuşacağız.
Yok yok hepsi değil. Yani bu haftaya ama bu haftaya uygun bazı şeyleri söylemem lazım.
Ondan sonra 15 dakikada bitemedik diye kızıyorsun bana Fatih. Ama kızıyorsun bana.
<laughs> Şimdi hafta sonu yağmur yağdı. Çok beklenen yağmur. Artık zeytinciler yavaş yavaş hasadı da başladı. Hatta zeytin hasatı şenliği vardı Milas'ta. Gidemedik yağmur nedeniyle ama işte hasat zamanı başladı ve yavaş yavaş zeytinler de böyle dolmaya başladı. İyi bir yağmurdu çok şükür. Ve birçok yerinde tabii su baskınları da ortaya çıktı. Yalıkavak'ta, Bitez'de. Şunu gördük ki Tamer Mandalinci Hazır. Yani bunu net olarak söyleyebilirim. Çizmeleri çekti ve ekibiyle birlikte suyun içine girdi. Sırılsıklam oldu. Kent konseyi seçimi sırasında da yani sürekli telefonla talimatlar veriyordu, gidip geliyordu. O anlamda tebrik ediyorum. Bu ilk yağmurda bana göre Tamer Mandalinci sınavı geçti. Tabii bundan sonraki daha yoğun yağmurlarda, daha yoğun yağışlarda ne olacak ona hazırlık yapması gerekiyor. Ahmet Yıldızhan bize bir söz vermişti. Bu konuyla ilgili gerçekten yoğun bir çalışma yapıyoruz röportajında. Yoğun bir çalışma yapıyoruz ve bu çalışmanın sonucunda da semeresini alacağız demişti. Gerçekten de doğru bir çalışma yapmış. Ahmet Yıldızhan'ı da belediye başkan yardımcısını, Ahmet Yıldızhan'ı da genç arkadaşımı da kutluyorum. Hani hep böyle eleştirmek ama bir yandan da evet doğru şeylerde yaptıklarını söylemek istiyorum. İkinci konu dün Max Royal'le Cennet Koy'daki Mandalin arasındaki 76 dönümlük bir orman arazisinin özel bir şirkete verildiği, artık ismi söylemek istemiyorum, tahsis edildiği için TMMOB bileşenleri ve ona bağlı olan birkaç yine başka örgüt bir basın açıklaması yaptılar.
Mandalina.
Önemli bir basın açıklamasıydı. Yani çok teknik konular var. Bunun ben detaylarını size ince ince vermeye çalıştım haberimde ama Bodrum sokaklarını.
Alt tarafa açıklamayı koysana.
Açıklamada çok teknik konu var. Evet.
Hayır, linki koy da.
Evet.
Oradan yani alt taraftan link, şu alt tarafta o programın linkini tıklayabilirsiniz.
Orada söylenen çok önemli bir nokta var. Evet, ormanlarımız çok önemli ve bunu önemseyen bir kesim var tabii, çevreciler. Hepimiz önemsiyormuş gibi gözüküyoruz ama esas önemseyen bir kesim var elbette ki. Fakat esas önemsemesi gereken o yatırımı yapacak kişiler. Neden diyeceksiniz? Azat Öztürk söyledi. Yani çok haklı. Yani dedi, siz dedi buraya dedi bir rantsal mekan yapıyorsunuz ve buraya işte çok yüksek miktarda paralar ödeyip insanlar geliyorlar. İnsanlar niçin geliyorlar? Yeşil için geliyorlar. İşte doğa için geliyorlar. Deniz, temiz deniz için geliyorlar ve siz bunları yok ediyorsunuz. O kadar güzel bir anlatım ki. Ya para kazanmak istiyorsanız yeşili korumak zorundasınız arkadaş, yatırımcı. Yani Bodrum'daki yeşili yok ederseniz o zaman Bodrum kalmayacak. Sonra Bodrum'daki inşaatları nasıl satacaksınız? Ki zaten şu anda durmuş durumda. Emlak sektörü çok kana alıyor. Farkındasınız. Çünkü çok yapıldı. Çok yüksek fiyatlar var. Bir şey yok bir de. Yani sizin evinizin önünde mandalina yoksa, limon yoksa o eve siz 10 milyon lira verseniz ne olur, 50 milyon lira verseniz ne olur?
Şimdi Fatih bak ben otel yatırımcılarıyla geçen hafta konuştum. Birkaç otel yatırımcısıyla konuştum. Dedim ki yani bu Bodrum'un bakir kalan yerlerine çok fazla tecavüz var. Ankara'dan işi bitirmeye çalışan çok fazla firma var. Bazıları tahsisi alıyor. Bu Bodrum'un sonu demek dedim. Bana çok ilginç bir şey söyledi. Dedi ki bak dedi otel yatırımı dedi Bodrum'da O kadar az ki dedi. Çünkü dedi mevcut oteller dedi rezidansa dönmeye başladılar dedi.
Doğru, doğru.
O rezidansa dönen oteller de dedi rezidansa döndürdükleri yatırımlarını satamıyorlar, kiraya veremiyorlar dedi. Bir kısır döngü içerisine girdi Bodrum dedi. Yatırım yapmak isteyene dedi herkes karşı çıkıyor. Ama mevcut yatırımı olan, otel yatırımı olan da kendini nasıl daha iyi geliştireyim diye bakmıyor. Nasıl daha fazla para kazanırım diyerek ortada aslında bitmiş olan bir sektöre yatırım yapıyor dedi. Yani Bodrum'daki inşaat sektörünün mevcut durumda bittiğini söylüyor. Ve ben hak veriyorum. Bugün emlakçı arkadaşlarla konuştuğumuzda Bodrum'un emlak sektörünün gerçekten şu an dibe vurduğunu söyleyebiliriz. Satış yok.
Doğru.
Kiralama hemen hemen çok düştü. Geçen hafta bahsettik. Burada çalışan insanlar ev bulamıyorlar. Bu yüzden Bodrum'u terk eden çok insan var Fatih. Gerçekten çok insan var.
Çok doğru.
Ve bu daha da artacak. Dolayısıyla o yatırımcının da sesi. Yani ben hep bak ne diyorum Fatih? Koruma kullanma dengesi diye bir şey var. Bu çok çok önemli bir laf biliyor musun? Slogan. Koruma kullanma dengesi ne demek? Biraz önce senin söylediğin gibi. Yeşili sen Bodrum'dan al. Denizi Bodrum'dan al. Bodrum diye bir şey ortada kalmaz. Bu yatırımdan o zaman ne anlamı kalacak? İşte o yatırımın bu koruma dengesini gözetmesi gerekiyor. Ama yatırımcının da doğru yatırım yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Ben balıkçılarla konuşuyorum. Balık yok. Yani bu gördüğünüz güzel tertemiz deniz diye bakıyoruz ama balık yok. Bir sıkıntı var. Neden? Bir yerlerde yanlışlık var. Nerede? Çünkü altyapıda yanlışlık var. Buraya böyle sürekli kirletiyorsanız, işte yüzlerce tekne gelip burada Alarga'da bekliyorsa bunun bir disiplini olması gerekiyor. Yani Yunanistan'daki herhangi bir yerde 3 ay Alarga'da bekleyemiyorsunuz. Yani izin vermiyor size. Neden? Ya limana gireceksiniz, işte çöpünüzü, atığınızı vereceksiniz ya da Alarga'da en fazla bir hafta kalacaksınız.
Evet.
Yani burada bir düzenleme yapılması gerekiyor. Deniz Ticaret Odası ve Denizciler Derneği'nin bu konuda mutlaka bir çalışma yapması gerekiyor. Bir proje üretmesi gerekiyor. İşte mavi kart konusu çıktı ama kim kullanıyor? Yani Yalı Çiftlik'te denize girdiğiniz zaman Gerenkuyu'da bir anda köpükler ve işte atıklar gelmeye başlıyor. Ha bunun ne kadar yararlı ne kadar zararlı olduğu tartışılır ama bir yandan da bakıyorsunuz mazot, yağ olmaya başladı.
Ya Mazı'ya gittik geçen biliyorsun hatırlarsan. Denize girdik. Şeyden bahsetmiyorum. Bodrum Kap'tan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Bir önce antik şehri için Mazı'ya gidip denize girdiğimizde üzerindeki yağı fark ettin değil mi?
Hı hı. Evet.
Mazı. En bakir koylardan bir tanesi.
Evet.
Niye?
Aynı şey Kisebükü'nde de var yani.
Kisebükü'nde de var, Çökertme'de de var.
Evet.
Niye? Çünkü Alarga'da birçok tekne bekliyor. Bu teknelerin <laughs> sintinesi, atıkları nereye gidiyor?
Atıkları nereye gidiyor?
Yani işte Koruma kullanma dengesi.
Yani onları önümüzdeki sezonda mutlaka çözmek gerekiyor. Eğer çözemezsek sezon da kötü gidecek. İşte para da kazanamayacak esnaf. Döngü bitecek. Döngü bitince de o zaman başka şeyler çıkacak. Ama Bodrum'un mutlaka bir disipline edilmesi gerekiyor. Özellikle markaların gelebilmesi için işte dükkanların, iş yerlerinin bir mimari açıdan, estetik açısından bir düzene sokulması gerekiyor. Bu yapılabilir mi? Yapılabilir. Hem de çok kolay yapılabilir. Ama bir karmaşa, bir kaos var. O kaosun, o karmaşanın mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. Bir disipline girmesi gerekiyor. Bu sahilin mutlaka, Kumbahçe sahilinin bir disipline edilmesi gerekiyor. Yani buraya işte metrekaresine göre 10 tane mi, 8 tane mi, 3 tane mi şezlong konulacağının belediye işte bir kurulla karar vermesi gerekiyor.
Aynen.
Onun dışında da konulmaması gerekiyor. Bir ferahlık gerekiyor buraya. Ferahlık olunca bakın daha çok para kazanılacak esnaf. Ben ona inanıyorum.
Ya şunu yapamaz mı belediye ya?
Bu karmaşa yok olmuş olacak.
Yani şimdi buradaki esnafa gelecek o kadar çok şezlong halk plajlarına koyuyor. Diyecek ki bakacak metrekaresine, sizin akşam da olsa gündüz de olsa fark etmez, bu şezlongları bu kadar adet buraya koymanız gerekiyor.
Bitti. Bitti.
Bitti bu kadar. Başka bir şeye ihtiyaç yok.
Herkes kazanacak. Yani bu anlamda esnafın mağdur olacağını düşünmeyin. Esnaf bence daha çok kazanacak.
Elbette.
Onu da özellikle söylemiş olalım.
Elbette. Bitirelim mi?
Evet, bitirelim.
Kaç dakika oldu? Yine kızacaksın bana program sonunda. Yine 20 dakikada bitiremiyoruz arkadaş diyeceksin.
Evet, yine bitiremiyoruz. <laughs> Bitmiyor zaten.
<laughs> Bana göre Fatih'in sloganının tam da yeri.
Evet.
Kediler ile köpeklerin arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum diyor ya. İşte bu sahildeki birçok kedi köpek birbirlerinin üzerinde uyuyorlar. O laf da buradan çıkmıştır Fatih.
Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan eyvallah.
Hoşça kalın.
Eyvallah.
Eyvallah.
Oldu.
Süper.